Bugünkü konumuz genellikle yaşını başına almış boomer tayfadan duyduğumuz iş aslında çok ancak gençler iş beğenmiyor sorunsalı.
Büyüklerimiz ne der gençlerimize? Gençler iş beğenmiyor. Kardeşim iş çok ama çalışmak istemiyorlar. Geçiniz.
Aslında bu konuya daha önceden değinmek istiyordum ancak sürekli ertelemiştim. Bugün de bir röportaja rastladım. Bu sefer yaşını başına almış bir insan değil, yirmi dört yaşında bir çay fabrikasında yönetici. Dilerseniz önce o arkadaşı dinleyelim, bakalım neler demiş, sonra devam edelim.
Gençlerimizin en büyük problemi iş beğenmeme. Burada insanları işlerini beğendirip aslında evlerinin önündeki işin değerini onlara aktarmaya çalışıyorum.
Evet, adamın bahsettiği şeyler aslında hepimizin kulaklarının aşina olduğu şeyler. Biz burada bir istihdam yaratmaya çalışıyoruz ancak gençler işlerini beğenmiyorlar. Sonuç olarak bir çay toplama işi ya da işte fabrikada öyle masa başındaki bir iş değil, fiziksel güç gerektiren bir iş ve insanlar burada çalışmak istemiyorlar. E biz ne yapalım o zaman? Demek ki sorun gençlerde. İlk olarak bu çok yüzeysel bir bakış açısı ve maalesef olaya bu açıdan bakan çok fazla insan var. İlk önce böyle durumlarda şunu anlamamız gerekiyor. Adam gerçekten de haklı. Evet, gençler iş beğenmiyor. Böyle işler var ancak çalışmak istemiyorlar. Sorun bence burada değil. Asıl sorun gençler niçin iş beğenmiyor ve neden böyle mesleklerde çalışmak istemiyorlar? Böyle konularda eskiye yönelik bakarak bir değerlendirme yapmak doğru olmaz. Bir teknoloji çağındayız. İnsanlar değişti, nüfus arttı ve buna göre bir değerlendirme yapmak lazım. Türkiye'nin bu konudaki en büyük sıkıntısı ve niçin bu kadar az konuşulduğunu anlamadığım olay ara elemandır. Türkiye'nin devasa bir ara eleman sorunu var. Ara eleman nedir? Sizin marangozunuzdur. Ara eleman bindiğiniz arabayı yapan değil, arabanız bozulduğunda onu tamir edendir. Ara eleman oturduğunuz evi inşa eden, modelleyen değil, o evin sıvasını atandır. İyi de bu meslekler kötü meslekler mi? Niçin gençler bu işlerde çalışmak istemiyorlar? Evet, şöyle bir açıdan baktığımız zaman kimse beyin gücünü kullanarak oturduğu yerden binayı modellemek yerine gidip orada sıvı atmayı tercih etmez. Bu nedenle imkanı olan insanlar gidip bu işin okulunu okurlar ve sıvacı olmak yerine o binayı modelleyen insan olmak isterler. Bunun için geçilmesi gereken yollar basittir. Üniversitenizden mezun olmak. Türkiye'de üniversite okumak da o kadar zor bir şey değil. Eğer yeterli miktarda paranız varsa burssuz şekilde ya da yüzde elli burslu falan biraz daha çalışarak herhangi bir özel üniversitede ya da dandik bir devlet üniversitesinde eğitiminizi tamamlayıp buradan mezun olabilirsiniz. E totalde ne olur bu kadar kolay üniversite okunurken ve bu kadar fazla mezun verilirken? Ara eleman sıkıntısı yaşanır. Çünkü adam kendi kendine der ki ben okudum, mühendis oldum, niçin sıvacıyla aynı maaşı alayım ya da niçin ben böyle bir meslek yapayım? Aslında temel sıkıntı budur arkadaşlar. Yani asıl suçlu kesinlikle gençler değil, sistemdedir. Bugün yurt dışına gittiğinizde hiç umulmadık mesleklere hiç umulmadık maaşlar verildiğini göreceksiniz.
Atıyorum bok temizleme mesleği. Evet, gerçekten de bu. Ki bunu eziklemek ya da aşağılamak için söylemiyorum. O konulara da geleceğiz. Gayet iyi paralar kazanıp kendi hayatını geçindirebilir. İşte bu da bir ara eleman sıkıntısıdır. Ve bu sorun yalnızca Türkiye'de değil, dünyadaki birçok ülkede de vardır. Bunun önüne geçilmesi için yapılması gereken birçok şey vardır. Öncelikle üniversite mezunu konusuna bir ayar çekmek. Örnek verelim, hukuk fakültesi o sene doksan bin tane mezun veriyor. Ancak ülkenin ihtiyacı olan hukukçu sayısı yalnızca otuz bin. E o zaman altmış bin tanesi boşta kalacak. Sonuç ne mi? Ya ara eleman olacak ve ben hukuk okudum ama niye kasiyerlik yapıyorum diye söylenecek ya da işsizler ordusuna katılacak. Ama dediğim gibi bu hukuk okuyan kişinin suçu kesinlikle değil. Bu sistemin problemi. Bu konuda şayet sen devlet planlamanı düzgün yaparsan, otuz bin tane gerekiyorsa otuz binlik kontenjan açarsan herhangi bir sıkıntı yaşamazsın diyemiyorum. Çünkü ara eleman yine yetişmeyecek. Bunu yaptığın zaman geriye kalan o altmış bin kişi de farklı yerlere yönelecek. Yani o insanlar yok olmayacaklar. İşte burada meslek liseleri devreye giriyor. Evet, o Vine'larda falan dalga geçilen meslek ve teknik liseler bir ülkenin, abartısız söylüyorum, kaderini belirler. Şimdi öncelikle üniversitedeki sistemi düzelttik. E, herkes hukuk okuyacak diye bir şey yok. Bunu birçok kişiden de duymuşsunuzdur. Herkes onu okuyacak diye bir şey yok falan diye. E tamam, o zaman ara eleman yetiştireceğiz. Ancak insanların bakış açısı da burada çok önemli. Mesela ben ara meslek yapan insanlara gerçekten çok saygı duyarım. Çünkü yaptıkları çoğunluk olarak bir zanaattır. Mesela benim babam tornacı, cam kalıbıyla uğraşıyor ve gerçekten de yanında çalışacak hiçbir eleman bulamıyor. Çünkü gelenlerin alayı mühendislik fakültesi bitirmiş insanlar. Ama babamın mühendise ihtiyacı yok ki. Tezgahın başında durması gereken adama ihtiyacı var. Ancak maalesef bu tür bir ara eleman yetiştirme mantığı yok. Doğal olarak ne insanlar iş bulabiliyor ne de babam işçi bulabiliyor. E üretim o zaman zayıflar. Yani anlayacağınız bunların hepsi birbiriyle bağlantılı şeylerdir. Bu konuda da iki tarafı da dinlemek gerekiyor. Gençler iş beğenmiyor mu? Hayır. İsterseniz bir de gençlere kulak verin. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.